Selim.
Efendim?
Hacı Mahmut'a ulaşabilir miyiz Mahmut'a?
Nasıl yani, anlamadım.
Mahmut telefonu Mahmut'un telefonu falan var mı?
Oraya yazalım.
Yok.
Facebook var.
Açık mı Facebook?
Kafeste zaten.
Kafeste mi?
Oynuyor.
Ben bekleyeyim ki.
Mami,
Efendim.
sen bugün bugün e, çarın şifresini Mahmut'a falan söyledin mi? Kendolu'ya. Ne zaman söyledin veya?
Hayır. Ya Mahmut zaten
Mahmut bugün kendi çarını başka birine vermişti. Aşağı kalanında asaletin etkisinden birisine.
ee,
Yani belki sana da söylemişsindir Mahmut yerine. Çünkü Mahmut'un çarına da elli kişi giriyor oğlum.
yok ola sadece ben Mahmut'a verdim. Başka kim?
Tamam.
Yani
Ya abi bir şey söyleyeyim mi? Ya Mahmut yapıyor ya da Mahmut Mahmut birine yaptırdı bu işi.
Adam
Yok yani ben seni uyarıyorum abi bak. Geçen gün de seni uyardım.
demek ki içine doğmuş yani adam biliyormuş demek ki. Hacı baksana adam daha iki, iki gün önce dedi.
Kanka ya Alperen, ben işimi her zaman sağlama alırım, biliyorsun beni.
ya Selim abi sen de.
Adam sana iki gün önce dedi ki şifreyi değiştir diyor. Şifreyi şifreyi değiştirsen bir sıkıntı olmayacak daha.
Ya nereden biliyorsun zehir olmadığını?
Senin çar başka
Madem çar çok dağılıyor, ezik bir çara koysaydın.
Senin çar başka var mı? Ee, Mami şifre bilen.
Abi siz üçünüz üçünüz başka yok.
Başka yok mu yani?
Ya bir de bu Facebook'tan bir tane şerefsiz buk muk falan filan demiş. Bir şeyler konuşmuşlar. Bunlar herhalde büyük ihtimal ya oradan artık bilmiyorum.
Bak şu çarı şey Fez'in şifresini ben şimdi tık, tıklamadım bile abi, tıklamadım.
Şöyle bir dakika bir.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Siz bununla bence uğraşmayın. Ne deseniz vermeyecek. Kimin çaldırdığını veya kimin adına yaptığını da söylemeyecek. O kadar emek boş boşuna gitti. Allah kahretsin. Abi Mahmut yaptırıyor bunları ya. Kesin o yaptırıyor.
Mahmut Eleli sorsana abi, bir dakika dur bir soralım.
Abi Mahmut'un ismini nereden biliyor bu?
Ya da o adam Mahmut.
Ne?
Mahmut sen misin diye ilker abi yazıyor oraya.
Evet.
Oradan
Ha.
ha, sustu bak. Adam ya sallıyor bu adam ya. Adam giremez ki odaya. Klanın atıldı ya.
Ben klandayım ya.
Klanda mısın?
Evet beni atmamış.
Gel odaya o zaman. O zaman seni tanıyor. Senin bu tanı bilen biri ya o zaman bu ya. Beni attı. İlker abi seni attı mı?
Selim abi seni de atmış klandan.
Facia klanda.
Bir çık gir bak, seni atmış yani. Burada klanın yazmıyor.
He altmış. Atıldınız demedi de.
Herkesi atmış.
Klanda hala iki kişi var ya.
Facia var işte bir tek facia. Atılmamış.
altmış onu da altmış. Hayır. Hayır.
Mahmut, ay, ay, Mami sen hiçbir adama TeamViewer verdin mi?
Hayır.
Şu anda iki kişi yürütüyor şu an. Senin girdin mi faciaya?
He?